EkoTürk'ten mutlu günler değerli izleyiciler. Sanayi ve Ticaret programıyla karşınızdayız. Bu hafta Mersin Ticaret Odası Başkanı Ayhan Kızıltan yayınımıza eşlik edecek. Sayın Kızıltan merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Öykü Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun tekrar katıldığınız için. Evet, şimdi Mersin bölgesini konuşacağız. Mersin'in ihracata katkılarından bahsedeceğiz. Tabii ki pandemi sürecinde yaşanan sıkıntılar ve çözüm yollarını konuşacağız. Ama ilk olarak Mersin bölgesinin Türkiye ekonomisi için öneminden bahsederek başlayalım mı?
Başlayalım tabii, çok yerinde olur. Çünkü Mersin ve hinterlandı Türkiye ekonomisine çok büyük katkılar sunan bir kent. Mersin sadece kendisine hizmet eden bir kent değil, hinterlandındaki işte Gaziantep, Güneydoğu Anadolu şehirleri, Kayseri, Kahramanmaraş, Konya, Karaman, hatta ülkeler Irak, Suriye, Afrika, Türkiye Cumhuriyetleri, Avrupa hepsine hizmet eden bir lojistik, tarım ve sanayi kenti Mersin.
Hı hı.
Şimdi e, tabii Gaziantep, Kayseri, Konya, Karaman, Kahramanmaraş gibi şehirlerimizin e, ürettiği ürünlerin e, ihracatının tamamı Mersin Limanı üzerinden e, dünyaya ulaştırılmaktadır. O anlamda e, ithalat anlamında da bir e, Mersin Limanı e, çok sık kullanılan bir e, limandır. Dolayısıyla Mersin Türk ekonomisine, Türkiye ekonomisine çok önemli katma değer ve e, girdisi sağlayan bir kenttir.
Evet. Peki pandemi sürecinde ne gibi sıkıntılar yaşandı? Oda olarak nasıl önlemler aldınız?
Şimdi biz sahada çok, e, sahayla irtibatımız çoktu. Hemen hemen her gün sahadaydık. E, sanayi anla, sanayi sektöründe fazla bir sıkıntımız olmadı. Sanayicilerimiz gerçekten çok dinamik e, ve e, değişimi çok çabuk sağlayan bir e, yapıda olunca e, sanayimiz durmadı. Üretim devam etti, sanayi üretimi. Tarımda da çok e, bizim dinamik bir e, tarım sektörümüz var. Lojistik sektörümüz de çok önemli bir konumda. O da çok dinamik e, bir e, sektördür. Bu üç sektörümüz durmadı, Mersin'i ayakta tuttu. Ama tabii diğer bütün şehirlerimizde olduğu gibi hizmet sektörü çok büyük sıkıntılar içindeydi. Ee, tabii yeme içme sektörü, turizm sektörü, özel özel eğitim sektörü e, çok büyük sıkıntılar çektiler. Hala bir toparlanma sürecine sürecindeler. Bu sürece de yeni girmiş e, durumdalar. Tam açılmanın sağlamasıyla e, firmalarımız çalışmaya, para kazanmaya başladılar. Umuyorum e, bu toparlanma süreci e, fazla uzun sürmez. E, çünkü hizmet sektörü istihdama da çok büyük etkisi olan bir e, sektör. E, istihdamın e, sorunlarının çözülmesi için, istihdamın artması için e, hizmet sektörünün ayağa kalkması gerekmektedir. İkisi birbirine paralel. Onun için e, devletten beklediği çok e, destekler var e, hizmet sektörünün. Bunları tabii herkes biliyor. E, bütün platformlarda bunlar konuşuldu. Ne gibi desteklere ihtiyaçları var? İşte vergi ödemeleri, S G K ödemeleri, e, hizmet sektöründe bunların e, ertelenmesi değil, silinmesi konuşuluyor sektör tarafından. E, bu önlemler kısa sürede alınır ve hizmet sektörü de ayağa kalkar, turizm sektörü de ayağa kalkarsa e, istihdam yönünden de çok büyük olumlu katkısı olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi Delta varyantı biliyorsunuz ki birçok ülke ekonomisini ve sektörü olumsuz etkiledi. Delta varyantına yönelik hedeflerinizde revize yapmak zorunda kaldınız mı? Ve tabii aşılama çalışmalarının hızlanmasıyla birlikte ekstra tedbirlere yönelim oldu mu ticaret odası tarafından?
Şimdi biz e, tabii üyelerimizi uyarıyoruz sık sık. Yani her şey bitmedi. Tam açılma sağlandı. Tam açılmayı e, devlet halkımı, halkına güvenerek bu tam açılma kararını verdi. Yani e, önlemlere sıkı sıkıya devam edeceğini varsayarak halkımızın, iş dünyasının hükümet böyle bir e, karar aldı. Eğer böyle bir, bir açılma kararı alınmasaydı bu konuştuğumuz sektörlerin durumu daha da vahim olacaktı. Onun için biz sürekli bizim üyelerimize de telkin ediyoruz. E, bir daha bu kötü günleri yaşamamak için e, hem sektördeki işverenlerimiz, çalışanlarımız hem de halkımız e, tabii müşteri konumundalar. Birbirlerini zor durumda bırakmadan e, her türlü önleme uyarak, yani zaten önlemler de derken çok basit önlemler, maske, mesafe, hijyen. Bunları e, daha katı bir şekilde uygulayarak e, bir daha bu kötü günlere gelmememiz e, gerekiyor. E, halkımıza çok iş düşüyor bu konuda. Biz de sürekli oda olarak tabii uyarılarımızı yapıyoruz. Sizin aracılığınızla da bu ekranlardan şimdi yapmış olduk.
Hı hı.
Her zamankinden daha çok önlemlere dikkat etmemiz ve uymamız gerekiyor.
Evet, biraz da ihracattan bahsedelim. Ee, Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılı ihracat performansını nasıl değerlendirirsiniz diye soralım. İlk çeyrek ve ilk yarı performansları nasıl değerlendirilmeli? Ve tabii Mersin Ticaret Odası olarak ihracata katkılarınız neler?
Mersin, e, Mersin olarak ben konuşayım. Mersin e, net ihracatçı bir kent. İhracatla ithalatımızın e, karşılaştırmasını yapınca biz fazla dış ticarette fazla veren, yani açık vermeyen bir kentiz. Bu uzun yıllardır böyle sürmektedir. Yaklaşık üç milyar dolara yakın bir ihracatımız var. Ee, bunun da dört yüz milyon dolar altında kalıyor ithalatımız. Demek ki e, ihracat olarak ülkemize çok büyük bir katkı sunuyoruz. Tabii Türkiye'deki ihracat rakamlarının da yükselmesi umut verici. Bu şunu gösteriyor. Demek ki sanayimiz üretiyor. Ee, üretiyor, ürettiğini de satıyor. Şimdi burada e, önümüzdeki e, günlerde şöyle bir sıkıntı olabilir. Avrupa'da birçok sektör e, kapalı durumda. Fabrikalar, bazı fabrikalar, birçok fabrika çalışmıyor. E, ihtiyaçlarını bizim gibi ülkelerden temin ediyorlar. Avrupa'daki sanayi kuruluşları da tam açılmayla birlikte e, üretime başladıkları takdirde biz e, ne yapabileceğiz? Bunları da e, düşünmek e, gerekiyor. Ama gidişatımız iyi ihracatta, umut verici.
Hı hı. Peki, e, Türkiye ihracat hedeflerini iki bin yirmi bir yılında tutturabilecek mi?
Tutturabilecektir diye ben tahmin ediyorum. Çünkü bizim e, imalat sektörü e, gerçekten çok dinamik, çok dinamik ve e, üretimini farklı bir üretime çok çabuk geçebiliyor. Bunu pandemi sürecinde gördük. E, hiç ilgisi olmadığı halde birçok firmamız bir anda maske üretimi yapabilir oldu. Bir anda hijyen e, ürünleri yapabilir oldu. Onun için çok dinamik ve değişimi çok çabuk sağlayan bir e, sanayi sanayici yapımız var. Ben e, tutturacağımıza ben inanıyorum.
Hı hı. Peki, e, yükselen kur ticaret odalarını nasıl etkiliyor? Oynak kur hareketlerine karşı ne gibi önlemler ve çözüm yolları alıyorsunuz, buluyorsunuz?
Şimdi bunu geçen e, Sayın Hazine ve Maliye Bakanımızla da Odalar Birliği'nde müşterek konsey toplantısı yapmıştık. E, bu da tabii çok sık gündeme geldi. E, dövizin e, oynaması aslında dalgalı hareket etmesi, dalgalanarak yukarı çıkması, bu hem ihracatçı yönünden hem ithalatçı yönünden büyük bir e, handikap, handikap oluyor. Çünkü ihracatçımız fiyat tutturamıyor. Ham madde, madde sanayicimiz ham madde ithalatı yaparken e, onlar da bir e, fiyat tutturamadıkları için e, <clears throat> dengeli bir rekabet ortamı yarata, yaratamıyorlar, ortamına giremiyorlar. <clears throat> e, ama yüksek kalsın ama sabit kalsın. Yani diyelim ki bugün sekiz buçuk liraysa sekiz buçuk lira olarak sekiz buçuk lira olarak devam etsin, dalgalanmasın. O oynaması, dalgalanması da e, ihracatçıyı büyük oranda etkiliyor. Şimdi bugün dünyada her şeyi hemen öğreniyoruz, izliyoruz. Her ülke, hangi ülkede ne oluyor? Hangi ülkede dolar ne kadar düştü, ne kadar yükseldi ya da avro ne kadar düştü, ne kadar yükseldi? Bu görülüyor. Şimdi ihracatçımız şöyle bir sıkıntıya giriyor. Şimdi fiyat verdiği bir yabancı ülkede bir ürün için diyelim ki bir dolar fiyat verdi. Bir dolar sekiz buçuk lira mesela. Bu sonra e, Türk parası karşısında dolar değer kazanıyor. Bu on lira oluyor. Şimdi müşteri diyor ki, biz anlaşma yaptığımız halde diyor ki ya diyor dolar diyor on lira oldu. Biz diyor size siparişi verdiğimizde sekiz buçuk liraydı. Siz diyorlar o zaman dolar fiyatını düşün, sekiz buçuk liraya denk gelecek şekilde işte bir dolar değil de seksen beş sent yapın gibi sürekli Türk firmalarına böyle e, baskı geliyor. Onun için e, döviz kuru sabit kalırsa herkes hesabını kitabını çok daha iyi yapar. E, ya bir de tabii ham madde ithalatta ham madde fiyatlarının son derece artması hem dolar bazında dünya genelinde küresel anlamda dolar bazında yükseldi hem de kur olarak yükseldi ve demir çelik gibi özellikle demir çelikte son derece yüksek fiyat artışları var. Bunlar da tabii sanayicimizi çok olumsuz etkilemektedir. Mesela inşaat sanayimizin en büyük girdilerinden biri inşaat demiri. İnşaat demirindeki yüksek fiyat artışları daire fiyatlarını birdenbire e, işte beş yüz bin liralık daire bir baktık bir milyon lira olmuş. Ama bir milyon lira fiyat artmış. Bu sefer alıcı yok. İnşaat sektörü de sıkıntıya giriyor. Ee, bir yatırım kararı almış bir e, sanayi kuruluşu e, Pandemiden önce mesela planını yapmış. E, o zaman on milyon dolarlık bir yatırım yapacakken şimdi bu hesabı yapıyor, yirmi milyon dolara çıkmış. Yani ne yapıp edip dövizi e, sabit tutmamız gerektiğini ben düşünüyorum.
Hı hı. Biraz da projelerden bahsedelim. Mersin Ticaret Odası bünyesinde yürütmekte olduğunuz projeler var mı? Biraz bahseder misiniz bu projelerden?
Evet, şimdi yürütmekte olduğumuz birçok proje var. Hatta tamamlanan projelerimiz de var. Şimdi tabii Mersin bir tarım kenti, tarım ve gıda kenti Mersin. Türkiye'de tarım ve gıdada bir Ar-Ge merkezi kurulması için, yani Türkiye'de ilk defa bunu biz Mersin'de kuracağız. Tarım ve Gıda Teknoparkı. Burada ne yapacağız? Burada kendimize özgü e, tohum üreteceğiz. Ağaç fidesi üreteceğiz. Gübre üreteceğiz. E, ürünlerde kalıntı bırakmayan zirai ilaçlar üreteceğiz. Yani bunların Ar-Ge çalışmalarını yapacağız. Efendim çok az enerji ve çok az su ihtiyacı olan sulama sistemleri Ar-Ge çalışmaları yapacağız. Buralarda firmalarımız e, üniversitelerle birlikte, uzmanlarla birlikte Ar-Ge çalışmaları yapıp bu Ar-Ge çalışmalarından doğan e, ürünlerin de prototiplerini aynı zamanda üretebilecekler. E, biz bunun yatırımına başladık. E, önümüzdeki sene bu merkezin e, merkezi açmayı planladık. E, ikinci bir e, yatırımımız KOBİ Danışma ve Endüstriyel Tasarım Merkezi. Burada KOBİ'lerimize danışmanlık hizmeti verecek. Onları Endüstri dört sıfıra yaklaştıracak. O kapasiteye, o seviyeye gelmiş olanları Endüstri dört sıfıra taşıyacak. Fikri olan, ürün fikri olan e, girişimcilerimizin, bu üniversite öğrencisi de olabilir, bir e, KOBİ çalışanı da olabilir, fikrini e, Endüstriyel Tasarım Merkezimizde somut bir ürüne çevirebilecek çalışmayı yapacak e, imkanları da e, var burada. Bir de Mersin'in de ne konularda yatırımlar yapılabilir? Yatırımcılara fikir verecek, onlara e, yön gösterecek, Mersin'e yatırımcı çekecek çalışmalar da yapabilecek bir yatırımcı danışma merkezi de olacak bu KOBİ danışma merkezi içinde.
Efendim şimdi Mersin diyoruz ya, e, lojistik, sanayi ve tarım kenti, bizim bir turizm bacağımız biraz zayıf kaldı. O konuda da e, çalışmalarımız var. Şimdi Mersin'de e, yedi ya da sekiz, tam e, sekiz olması lazım. Yeni turizm bölgesi ilan edildi. Şimdi bu, biz bu turizm bölgelerinden bir tanesi Ticaret ve Sanayi Odası'nın önderliğinde e, işin içine e, belediyelerimizi de katıp ve Mersin'deki özel sektör yatırımcılarını da katarak bir yatırımcı şirket e, kuruyoruz. Çalışmalarına başladık. E, bu turizm bölgelerinden birinin tahsisini alıp orada farklı bir konsepte bir turizm e, merkezi kuracağız. Hani e, diğer illerimizde, komşu illerimizde olduğu gibi e, böyle kitleler halinde insanları getirip büyük blokların içindeki binalara, otel odalarına yerleştirip e, her şey dahil otelden dışarı çıkmayacak şekilde değil de e, hem yöreyle irtibatı olabilecek hem de bulunduğu tatil merkezinde doğayla iç içe e, olabilecek e, böyle butik otellerden oluşan bir büyük bir e, turizm bölgesi oluşturacağız. Bunun da çalışmalarını yaptık. E, bir projemiz daha var. Sağlık Köyü projesi. Artık e, sağlık da turizmin bir parçası oldu. Tabii e, hastası olanlar e, tedavi imkanlarının ve konaklama imkanlarının e, iyi olduğu merkezlere gitmeye başladı tedaviler için. Bu konuda da biz e, fizibilite çalışmalarımızı yapıyoruz. Fizibilite çalışmalarımızın akabinde de e, tabii uygun bir e, fizibil bir proje çıkarsa, yatırım çıkarsa hemen başlayacağız. Ayrıca mesleki yeterlilik belgesi çalışmalarımız var. E, mesleki yeterlilik belgeleri, sınavla belgeleri veriyoruz. E, sanayicilerimize, e, hizmet sektörüne e, sertifikalı e, elemanlar e, yetiştiriyoruz. Bizim bir e, gene sanayiciye hizmet eden e, test ve Ar-Ge merkezimiz var. E, burada e, üreticinin, imalatçının, sanayicinin her türlü gereksinimlerini karşılayan çeşitli işte metal ve plastik üzerine testler yapılıyor, malzeme analizleri yapılıyor. Şimdi buraya da ayrı bir kaynak atölyesi yapacağız. E, Mesleki Yeterlilik Kurumu onaylı bir e, kaynak e, atölyesi ve sınav merkezi yapacağız. Burada da sertifikalı kaynakçılar yetiştireceğiz sanayicilerimize.
Bir ayrı projemiz var. Biraz projelerimiz fazla e, Öykü Hanım.
Hı hı.
E, <laughs> zamanımız yeter umarım. E, Mersin Üniversitesi ile birlikte İş Yaşamına Giriş Dersleri Projesi adı altında bir proje e, başlattık. Tabii bunu büyük oranda üniversitemizin e, projesidir. Biz de bu projenin ortağıyız. Bu ne diyeceksiniz? Şimdi Türkiye'de e, rol model olmuş sanayi kuruluşlarımız, firmalarımız, kurumsallıkta çok üst düzey olmuş firmalarımıza e, ders adı olarak e, ders ver, e, vereceğiz. Şöyle, diyelim benim firmam Ayhan Kızıltan, e, Türkiye çapında, dünya çapında üretim yapan bir firma. Ayhan Kızıltan dersi olacak. E, bizim firmamızın üst düzey yöneticileri üniversiteye gelip e, öğrencilere e, iş hayatındaki deneyimlerini, o sektördeki deneyimleri, e, öngörülerini anlatacak. Dolayısıyla öğrencilerimizi e, geleceğe, iş hayatına hazırlamış e, olacağız. Gene e, nitelikli eleman yetiştirme konusunda bir projemiz daha var. Avrupa Birliği fonlarından kazanmış olduğumuz bir proje bu. Mesleki eğitimin iş dünyasına entegrasyonu projesi. Burada meslek liselerindeki öğrencileri sanayi dört sıfır dönüşümüne yönelik eğitimler vereceğiz. Tabii hep konuşuyoruz dijitalleşme, dijitalleşme, e, Endüstri dört sıfır. Nitelikli bu konulara uygun nitelikli eleman yetiştiremezsek gene biz Türkiye olarak geride kalırız. İşte bu açığı kapatmak için, nitelikli eleman yetiştirmek için e, bu projeyi biz e, gündeme getirdik ve e, uygulamaya yakında başlayacağız. E, bir diğer konu tabii e, iş dünyasında, sanayi dünyasında e, iş sağlığı ve güvenliği önemli bir konu. Çalışanlarımızın güvenliği, sağlığı e, en önemli konu artık. E, bu konuda da Mersin ilinde iş sağlığı ve güvenliği destekleme ve rehberlik sisteminin geliştirilmesi projesini hayata geçireceğiz e, önümüzdeki günlerde.
Hı hı.
Yani bunun gibi birçok projemiz var. E, Mersin'deki iş dünyasının e, gelişmesi için e, Pandemi sürecinde bunları planladık. Yakında hayata geçireceğiz bunların hepsini.
Evet. Şimdi bugün biliyorsunuz TÜİK tarafından enflasyon verisi açıklandı. Enflasyon Haziran'da yıllık yüzde on yedi virgül elli üç oldu. Aylık yüzde bir virgül doksan dört artış yaşandı. E, yurt içi üretici fiyatları ise Haziran'da yıllık yüzde kırk iki virgül seksen dokuz oldu ve tüketici ve üretici fiyat endeksi arasında makas daha da açıldı. Yüksek enflasyon ve açılan makasın etkileri nasıl hissediliyor?
Şimdi tabii kimse enflasyonun yükselmesini istemez. Tabii e, yani son küresel e, ekonomik durumlarında etkilediği bir e, şey var. Enflasyonun yükselmesinde e, Türkiye'de e, ham madde fiyatlarının e, son derece artmış olması, e, bu tabii bazı ham maddeler var ki e, hemen hemen bütün ürünleri etkilemektedir. İşte akaryakıta yapılan zamlar, gerçi elektriğe yapılan zamlar bir sonraki aya yansıyacak. Elektriğe bu ay, geçtiğimiz ay yapılmış olsaydı zamlar, enflasyon çok daha yüksek çıkacaktı. Hani yani kağıt üzerindeki hesaplamalarla enflasyon belki düşük gösterilebilir ama e, sonraki aylarda e, bu o farkı kapatacaktır. E, tabii iş dünyası olarak gerçekten çok büyük rahatsızlık e, duyuluyor enflasyonda. Hem de tüketici e, çok zor durumda kalıyor. Tabii tüketicinin e, bir bütçesi var. Kendine göre bir plan yapıyor. Aldığı bir maaş var. E, sabit bir maaşı var.
Hı hı.
E, onun karşısında da bir bütçesi var. İşte bu bütçe ondan sonra açık veriyor. Yani tüketicinin iki yakası e, makas dediniz ya, işte tüketicinin iki e, şeyi arasındaki, ceketinin iki yakası arasındaki makas gittikçe e, açılıyor ve artık kapatamıyor hale geliyor.
Peki. Hı hı.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Kızıltan e, katılımınız için.
E, ben bir konu daha söyleyeyim de Mersin'in e, Mersin'le ilgili. Şimdi Mersin demiştim ya, kendisine hizmet eden bir kent değil. Hinterland'ına ve bütün Türkiye'ye hizmet eden bir kent. Şimdi Türkiye, Mersin'de beklediğimiz, devlet tarafından yapılmasını beklediğimiz çok önemli bir yatırım var. E, şimdi Mersin şu anda Türkiye'nin en büyük limanına sahip.
Hı hı.
E, bir ikinci liman projemiz var. Bu kalkınma e, yatırım programlarında da devletin vardı. Mersin Ana Konteyner Limanı.
Bu limanın da mutlak surette yapılması gerekiyor. Gerçi devlet de söz verdi, devletimiz de söz verdi. Eğer bu Mersin ana konteyner limanı da yapılırsa birkaç tane de otoyol bağlantısı yatırımları var. Bunlar da yapı, yapılırsa Mersin ve Çukurova, biz bakın Çukurova'yı da işin içine katıyoruz. Çok büyük bir ekonomi ve endüstri bölgesi olacaktır Çukurova diyoruz.
Hı hı.
Ben buradan o özellikle Mersin ana konteyner limanını sizin aracılığınızla yetkililere bir kez daha duyurmak istiyorum.
Peki. Peki Sayın Kızıltan, tekrar teşekkür ederiz katılımınız ve değerlendirmeleriniz için, yorumlarınız için.
Rica ederim. Yayın.
Teşekkürler, sağ olun. Değerli izleyiciler, Sanayi ve Ticaret programını bu hafta noktalıyoruz. Mersin Ticaret Odası Başkanı Ayhan Kızıltan yayınımıza eşlik etmişti. Keyifli bir gün geçirmenizi diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.